Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu
Bugün Görkem'le ben korku videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
evet, arkadaşlar biz başladık. Siz kusura bakmayın da. Şimdi arkadan ses gelebilir. Abim video izliyor. Kusura bakmayın.
Bakmayın yani kusura da arkadaşlar. Biraz bunun abisi Cümbük de.
Öyle demek de.
Video çekeceğiz dedik. Video izleme dedik. Abimiz gene video izliyor, gene video izliyor. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir mutluluk bir şeyler var mı? Ooo, bibercan. Alak alak. Arkadaşlar çantam gelecek. Çantada hiçbir şey yok bu arada. Ona lan. Oo.
O canavar vardı. Bizi öldürecek olan canavar.
Şuna bana bombalı gerek.
Allah.
Canımı azalttı. İtolit seni.
Küfür yok dedik.
Allah'tan ya arkadaşlar can kitini biliyoruz. Ses geliyor. La oğlum bir git ya.
Tutsana.
Mermi yok.
Hay mermini.
Şuraya gir. Şuraya gir. Aç şunun kapısını. Ver. Saat kur. Saat kur şuraya. Saat kur. Saat kur. Hadi bekle. Güzel değil.
Saklan lan.
Nereye saklanacağım o da açılmadı. Dur şuralara. Ananı. Burada saat kur. Allah. Neyse biz pompalayalım da şurada.
Pompalıyı ver.
Kapı kapa.
Kapa kapıyı.
Ay ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Ee, gün bir arkadaşlar. Size de dediğimiz gibi yeni başladık oyuna. Şu neymiş ya? Şunu Allah gayrı. Uuu kaleme bak. Güzel mutlu kalemmiş. Dur bu ne?
Ne ya?
Oo. Arkadaşlar bunlar bilen ne?
Ama arkadaşlar biz bir de neredeyiz? Onu bilen varsa yazsın da.
Akıl hastanesindeki dayı.
Akıl hastanesinde canavar çıktı.
Oo, evet. Mehmet. Mehmet.
Mimi.
Mehmet yavrum. Kalk hadi okula gideceğim. Kalk. Mehmet.
Abdülcabbar neredesin?
Sevdiğim kız Abdi Cabbar'a varmış. Bu ne lan?
Öldünüz mü lan hiç?
Bir gördük.
Öldüm.
Sevdiğim tap capar, başkası da var var. O da lolipop.
Nasıl geliyor?
Valla.
Sesli mi geliyor?
He, öyle bir Granny'nin bir bug'ı.
Zil. Zil çalıyor. Ondan sonra geliyor.
Bardağı alıp mesela bir yerlerine montalayabiliyor musun? Onu biz öğrendik.
Kamerayı niye kapatıyorsun?
Evet arkadaşlar. Buraya da bir bakalım ne olur ne olmaz. Kan var.
Bu ne lan? Dörde bize.
Arkadaşlar kan var. Buraya saklanamıyor. Niye bunu buraya koymuşlar? Bunu sandalye koyun, oyun yapımcısına sesleniyorum. Buraya sandalye konulmaz.
Üstüme otur.
Yani. Bu kadar da arkadaşlar. Saklanıp korktuk, tırstık biraz. Kim tırs? Bak. Bu abimiz var. Mermi var ya, mermi var ya. Ama. Gel be, gel be.
Gel, geliyor, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Abi ben sıkıyorum. Sık oğlum elini.
Geliyor, geliyor, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Ananı sik.
Geliyor, geliyor, kapıyı aç, kapıyı aç.
Siktir.
Kurtulduk arkadaşlar diyeceğim. Hadi.
Mermi nasıl bulacağım?
Allah ben.
Bilmiyoruz ki vallahi biz de.
Yani bak, bak oluştu.
Hadi ben pompalı almıştık, pompalı dik durdu.
Aa bomba burada. Aa, aa.
Dik durmuş.
Mermi. Şeye bak çekmecelere.
Bakılıyor mu? Ha, bakılıyormuş lan. Arkadaşlar pompalısı mı? Neyse olanları sesleniyorum. Kim lan?
Bu oyunu bilenler.
Bu oyunu
Abi bu it oğlu itten kaçıyor arkadaşlar. Uyuyor bak.
bak bize
Bu oyunu bilenler mermileri nasıl yapacağımızı söylesinler.
nerede olduğunu yapma yorumlara yazsın.
O göte bakın. Götüne bak. Oo. <laughs>
Çekmecelere bak çekmecelere.
Küfür yok.
Vurma kanka, videomuz yayınlanmaz. Arkadaşlar biz normalde biz hep kankamla ya ben onu doğuyorum ya o beni doğuyor, böyle geçiniyoruz değil mi kanka?
He.
Canlandı mı la it? Bak arkadaşlar. Benim çalışmıyor, biz nerelere gidelim.
Oğlum bu pompalı
Aha. Ananı sikeyim seni.
Arkada arkada bunu.
Aman gidiyorum. Seni kim böyle bağladı? İt!
Gel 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 şimdi tekrar.
Gel gel. Fenge gel. Yani.
Şimdi al onu.
Alayım.
Mermi o.
Alamıyorum. Al. Al şu mermiyi. Al artık.
Ne?
Ne?
Oğlum o mermi değilse ne?
Ne?
Arkadaşlar mermiler nerede? Bilen varsa bu oyunun mermiler de nerede olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın da.
Hem de şu arkadaşlar.
Seni kim bağladı?
Ya bir fake yedirmem var mı ya?
Akıl hastanesindeyiz de. Akıl değil, canavar hastanesi.
Oğlum bir siktir git, siktir git. Allah'ım Allah.
Evet.
Hadi. Buna.
Arka mı?
Bak bak. Az da arkadaşlar kalktı anam.
Ay, ya oğlum ya. Bir iki.
Arkadaşlar bu ki.
İki ya. Ne oldu?
Hepimiz en
Herhalde gün bitti. Yok geçmemiş. Game over.
game over.
Game over arkadaşlar.
Yenildin.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.